Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü şarkıcı Bengü eşi Selim Selimoğlu ile oğlu Junior Selim'in yeni fotoğrafını paylaştı. Baba oğlun birbirine sarıldıkları bu kare sosyal medyada çok beğenildi. Junior Selim'in sevimli halleri fotoğrafa böyle yansıdı. Her gün biraz daha büyüyen minik Selim artık 1,5 yaşında. 2018 yılında nikah masasına oturan Bengü ve Selim Selimoğlu, 2019 yılında kızları Zeynep'i kucaklarına alarak ilk kez anne baba olmanın mutluluğunu yaşamıştı. Çift 2021'de ikinci çocukları Selim'e kavuştu. Allah bağışlasın. Allah hepimizin evlatlarını korusun. Amin. Biz de kendilerine en iyi dileklerimizi sunarız. Değerli arkadaşlar, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.